Selamünaleyküm arkadaşlar. Birkaç gün önce sipariş ettiğim IQ Elektronik markasında Follow Me ve işte adaptif sis dönüşü, ayrıca Amerikan Park modülü, üçü bir arada olan modülünün siparişini verdim. Bugün teslim aldım. Şu şekilde bir ürün arkadaşlar. Sis çıkışlar falan. Gayet güzel arkadaşlar. Ben kontrol amaçlı poşeti açtım, kontrol ettim de şu an video çekmek için tekrardan bunları bağladım. Şu şekilde arkadaşlar montaj şemasını yazmışlar. Yani bu az çok teorik bilgi de elektrik bilgisi olan arkadaşlar bunu çok kolay bir şekilde montajını yapabilirler. Ben bir göz attım da yani hiçbir zorluğu yok. Hani anlayan bir insan bunu yarım saat, en fazla 40 dakika içerisinde montajını yapıp kullanabilir. Kutu içeriği bu şekilde arkadaşlar. Yanında iki tane de şu şekilde 4007 diyot gönderilmiş. Bu diyotlar eğer tetik ucunu veya burada gördüğünüz gibi merkezi kilitten alacaksanız şu şekilde diyotları buraya bağlayacaksınız. Ha yok, ben direkt tetik ucunu buldum, merkezi kilit ucunu buldum diyorsanız da direkt tetiğe bağlarsınız. Diyotları kullanmanıza gerek kalmayacaktır arkadaşlar. <clears throat> Şimdi montaj aşamasına geçiyoruz. Ben ara ara video devam ettirip montajla ilgili bazı küçük püf noktaları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Modülümüzü aldık geldik. Yağmurlu bir havadayız. Onun için çalıştığım yerin garajına geldim. Modülümüzü açtım. Şemaya şöyle bir göz attım. Şimdi ilk olarak şemada da gösterildiği gibi, burada da gösterildiği gibi mesela birinci kablodan başlayacağım arkadaşlar. Siz de yaparken örneğin sağdan sola, soldan sağa gidin. Tek sıra, tek kalemle işinizi halletmiş olursunuz. Yani böyle bir oradan bir oradan devam edeyim değil yani. Bir numara ne? Mesela KV park demiş. Yani ne yap demiş? Şu kahverengi kabloyu alın demiş. Parklanmanızın artı ucuna ek yapın demiş örneğin. Bunu yaptıktan sonra demiş ki 2 kırmızı. Kırmızı kabloyu alın demiş. Akünün kutup başına bağlayın demiş. Anlaşıldı. Sonra siyah kablonuzu alın demiş. Ondan sonra ne yapın demiş. Böyle direkt demiş. Eksiye bağlayın demiş şuraya. Bu şekilde arkadaşlar ben sağdan sola doğru devam edeceğim işte. Ara ara videolara devam edeceğiz yani.
Şimdi arkadaşlar sağ sinyalimi bağladım. Son sinyalimi bağladım şu an. Şöyle size göstereyim. Yani bizim eraların bu kısmı hakikaten darmış. Yani bir karış bile yok. Yani el girmiyor bak. El şu şekilde bir yerde işlem yapmak zorunda kalıyorsunuz mecburen. Yani yapacak bir şey yok. Bu şekilde tek elle artık yapabildiğiniz kadar yapacaksınız. Şimdi şurada gösterildiği üzere arkadaş 5, 6 demiş. Yani yeşil, mavi. Yani yeşili kabloyu kes, artı ucuna yeşili tak demiş. Geri kalan boşluğu ucuna maviyi tak demiş. Yani şu an bu işlemi de yaptım. Bundan sonraki işler arkadaşlar sislerle ilgili. Yani sis, sis. İki tane de sisimizi taktıktan sonra arabamızdan şoför kapısından tetik alacağız. Tetik ucunu aldıktan sonra da işimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi sağ sinyal ve son sinyalimin giriş çıkış bağlantılarını yaptım arkadaşlar şemadaki gibi. Şimdi sol sisin bağlantısını yapıyorum arkadaşlar. Onun için böyle mümkün olduğu kadar hani düşünerekten, kablolarınızı düşünerekten geçirin de işleriniz bittikten sonra bunları böyle gizleyeceksiniz. Altlara bir yerlere alacaksınız. Şimdi ben bunu attım. Buradan gördüğünüz gibi ben kabloyu buradan aşağıya hani sizde tel, uzun şiş gibi bir şey varsa onunla sallandırın. Yoksa ben şey yaptım. Yani tornavidanın arkasına bağladım. Tornavidayı buradan böyle boşluğa salladım arkadaşlar. O şekilde alttan şu şekilde gördüğünüz gibi çıkarttım. Şimdi buradan sis farımı sökeceğim. Ben led kullanıyorum arkadaşlar bu arada. Sis farımı sökeceğim. Bunun artı ve eksi olarak buna girişini çıkışını yaptıktan sonra şu sis için de yapacağım arkadaşlar. Son işlem olaraktan şoför kapısından artı tetik ucumuzu alacağız. Ondan sonra testimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aracın altına yatmamız lazım sisin bağlantılarını yapmak için. Yani yerler ıslak. Aracın paspasını bildiğim paspas yaptım arkadaşlar. Şimdi yatıyoruz. Şu şekilde soketimize mesela kırmızı olan %99 artıdır. Şimdi yeşil olan ucu alıp kırmızıyı bir tarafına ekleyeceğiz. Diğer tarafına eksi ucu, yani mavi kabloyu ekleyeceğiz arkadaşlar. Örneğin böyle yapacağız işte. Şimdi arkadaşlar sağ sisi bağladım. Sol sisi halledeceğim. Bu sol sis tarafının kablosunu kısa yapmışlar da şöyle yarım metre kadar. Burayı ben uzattım arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Siz de böyle bir yarım metre kadar uzatın. Çünkü buradan bizim eraların alt sis en altta olduğu için yetişmeyecek. Mecburen uzatmak zorundasınız şu kabloyu.
Son işlem tetik işlemini de halletmek için arkadaşlar gördüğünüz gibi şoför tarafının kapısını söküyoruz. Buradan ben daha önce cam kaldırma modülü bağladığım için kablonun yerini biliyorum arkadaşlar. Şu turuncu kablo benim arabayı kilitlediğimde açtığımda tetik ucum. Yani şu kablodan bir ek kablo, işte 2 metre kadar bir kablo çıkaracaksınız arkadaşlar. Ekinizi şu kabloya yapacaksınız. Yani demiş şemada ya pompadan alın. Pompadan alırsanız 2 tane diyot vermiş. Diyotu bağlamanız gerekiyor. Tetik ucunu biliyorsanız tetik ucundan alacaksın. Şimdi ben dediğim gibi bende cam kaldırma modülü olduğu için herhangi bir sorunum yok. Yani doğru ucum bu. Bu uçtan ek alıyorum. Kaput tarafına götürüp tetik ucuna bağladıktan sonra sistemi çalıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar modül üzerinde FLV tetik yazan, yani kahverengi uç, gördüğünüz gibi bu kabloyu ben katlanmış şekilde olduğu için kısa sanıyordum da aslında bayağı uzunmuş. Ben bunu şu şekilde arkadaşlar şuradan gördüğünüz boşluktan geçirdim arkadaşlar. Kabloyu gördüğünüz gibi çamurluğun arkasından geçirdim. Çamurun arkasından getirdiğim kablo arkadaşlar buraya rahatlıkla yetiyor. Şimdi ben bunu şu kapı körüğümüz var ya, şu lastik kapı körüğümüz. Tırtıklı lastik kapı körüğü. Ben bu lastik kapısının körüğünü çıkartacağım. Şuradan bu gelen kabloyu körüğün içerisinden geçirip kablonun kapının içerisine geçiriyoruz. Kapının içerisinden şuradan alıyoruz arkadaşlar. Bu getirdiğimiz kabloyu şuradan alıyoruz. Ve aynen şu kabloya, turuncu kabloya ekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra montajım bitiyor. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi mutlu son. Amerikan parklarımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Amerikan parklarımızın ayarını yapıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Park ayarımızı yapıyoruz. Şimdi Follow Me testini yapmak için kaputumuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar Follow Me testimizi yapıyoruz. Kapılarımızı kapattık. Şu şekilde aracımızı kilitliyoruz şu an. Şu an kilitlemeye bastım. Gördüğünüz gibi aracımız kilitlendi. Selamlamamızı yapıyor. Şu an tekrardan aracımızı geldik. Biniyoruz, açıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yani bu işlem de başarıyla halloldu arkadaşlar. Şurada size söylemem gereken bir şey var. Şimdi benim aracımda dediğim gibi cam modülü vardı arkadaşlar. Ben bu cam modülünü tetik ucunu biliyorum demiştim. Şu turuncu kablo demiştim size. Ben şimdi içeriden gelen tetik ucunu, yani şu kahverengi kabloyu direkt turuncuya bağladığım zaman sadece sislerim çalıştı. Yani sadece sislerim çalıştı. Diğer Amerikan Park'la diğer mod çalışmadı. Hani sebebini bilmiyorum. Sonradan kutunun içerisinde iki tane şu şekilde diyot çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane diyot çıkıyor. Bunları ikisini birleştirdim. Kahverengi kabloya taktım. Şöyle gördüğünüz gibi kahverengi tabloya. Bir ucunu turuncuya, yani iki tane diyot var ya, ucunu birleştiriyoruz. Kahverengiye takıyoruz. Diğer iki tane mevcut olan elimizde kalan uçlardan birini gördüğünüz gibi turuncuya takıyoruz. Diğerini de ben bu söylediğim Accent Era'lar için geçerli. Şurada turuncu kahverengi bir kablo var. Turuncu kahverengi. Diğer ucunu da buraya takıyoruz arkadaşlar. Ben şu an denemelik böyle iğne ile yaptım. Kabloyu yaralamamak için iğne ile delip yaptım. Sistem çalışıyor. Ben şu an bunu soyup kabloyu bağlantısını yapacağım. Sağlamlaştıracağım. Ondan sonra kapı yüzümüzü takacağız. İşlemimiz bitmiş oluyor arkadaşlar.
<laughs> Yanıyor burası, itfaiye çağırın. Gözlerim kamaştı, güzellikler yarıştı. Kobra Murat Cansever, DJ Yılmaz buluştu. Geliyor.
Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor.
Aman gel çocuğum.
Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşa paşası var.
Milyonlar,
Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşası var.